Merhaba Ebru, hoş geldin. S A P S four HANA sisteminde hazine ve risk yönetiminde hangi işlemler takip ediliyor? Bu ürünlerin hedge yönetimi ile bağlantısı nedir?
Hazine ve risk yönetiminde o kadar çok işlem takip ediliyor ki bunlardan örnek vermek gerekirse aslında şunu söyleyebilirim. Tüm yatırım ve borçlanma araçlarımızın finansal kuruluşlarla yaptığımız bütün sözleşmeler aslında hazine ve risk yönetiminin bir kalemi olabilir. Örnek verecek olursam da borçlanma araçları olarak krediler, leasingler, yatırım araçları, menkul değerler, vadeli mevduatlar, repolar, hazine bonosu, tahviller, bunların hepsi aslında hazine yönetiminin bir konusu. Bunların hedge yönetimiyle bağlantısına geldiğimiz noktada da ise şunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz yaşadığımız koşullarda piyasa dalgalanmaları çok fazla yaşıyoruz. İşte sistem bu noktada bu dalgalanmalardan kaynaklı finansal riski kontrol altına alabilmek amacıyla geniş bir hedge yönetimi sunuyor bize. Bunu yaparken de nasıl davranıyor? Borçlanma araçlarından bahsetmiştim. Bu borçlanma araçlarındaki riski analiz edip görüp ne kadar ödemem var, bakın burada bir döviz riski var şeklinde raporlamayı yaparak aslında bizlerin bu ürünlerle hangi hedge yönetim araçları kullanacağımızın bilgisini sisteme verdirterek bir risk pozisyonu sunuyor. Bunun sonucunda ise bir hedge etkinlik testi hesaplıyor. Bunları da ilgili muhasebe standartları ki örneğin I F R S'e göre e, muhasebe kayıtlarını da atabilmiş oluyor. Böyle baktığımızda hangi ürünün hangi hedge ürünüyle eşleştiğini, bunların risk pozisyonlarının neler olduğunu raporlayabiliyor.
Hazine ve risk yönetimi modülünde kurgulanabilecek entegrasyonlara örnekler verebilir misin? Bu entegrasyonlar ile hangi piyasa verilerinin sisteme otomatik çekilmesi veya hangi işlemlerin S A P'de otomatik oluşması sağlanabilir?
Çok fazla işlem otomatik oluşabilir. Öncelikle onu söyleyeyim. S A P zaten izin verilen her sistemle entegre olabilecek bir sistem. Bunu hazine ve risk yönetimine indirgediğimizde çeşitli finans kuruluşlarıyla, Bloomberg olabilir, Reuters olabilir, entegrasyon yapıp fiyat verileri, emtia verileri, döviz kurları gibi birçok noktada entegrasyonu sağlayabiliriz sisteme. Bununla kalıyor mu? Hayır. Bunlar bir fiyat verileriydi. Başka ne olabilir? Örneğin işlem verileri. Teminat mektuplarım var. Ben bunları e-teminatla yönetiyorum. İşte teminat mektubu imzalandığında ya da işte bana verildiğinde ben bu sistemle entegre olup teminat sistemde oluşturabilir miyim? Evet, entegrasyonla onu da alabiliriz. Ya da Sürekli döviz al-sat işlemi yapan bir firmayım. Bu tarafta hani chat bilgileri gibi kullanarak bu döviz işlemlerinin otomatik olarak sistemde yaratılmasını sağlayabilir miyim? Evet, bunu da sağlayabilirim. Üçüncü olarak da söyleyebileceğim şey, bir takım verilerle oluşturulan ödeme emirleri olabilir, Swift olabilir, çeşitli banka A P I'leri olabilir. Bu tarafta da bu emirlerin ilgili finansal kuruluşa otomatik olarak gönderilmesi olabilir. Bunların hepsi T R M'in içerisinde yapılabilecek entegrasyonlardır.
S four HANA ile gelen yeni bir özellik olan ticaret finansmanı ile teminat ve akreditiflerin hazine ve risk yönetimi modülünde takibinde ne gibi yenilikler var? Ticaret finansmanının malzeme yönetimi ve satış ve dağıtım süreçlerine entegre şekilde çalışması sağlanabilir mi?
Evet, sağlanabilir. Şimdi aslında bu soru şuna çok güzel bir örnek oldu. Hazine ve risk yönetimi kendi başına ayrı bir modül, evet, ama diğer modüllerle de çok fazla entegre çalışabiliyor. Bunlardan bir tanesi olmazsa olmazımız tabii ki muhasebe. Cash management dediğimiz nakit yönetimi, artı malzeme ve satın alma yönetimi ve satış dağıtım. Bu tarafta baktığımızda ticaret finansmanı olarak akreditiflerimiz, teminat mektuplarımız karşımıza çıkıyor. Şimdi S four HANA öncesinde de aslında bu ürünleri, e, hazine ve risk yönetiminde takip ederdik. Ama S four HANA ile özellikle bazı entegrasyonların da, e, olması ve ürünün daha da gelişmesiyle beraber bir, e, akreditif geldiğinde satış dağıtım modülüyle ya da ithalat süreçlerimizde de satın alma modülüyle sistemde entegre çalıştığını görüyoruz. Bu durum ürün ithalat ya da ihracat kısmındaki, e, ilerlemeyle de beraber aslında nakit akışının da sistemde otomatik olarak güncellenmesi söz konusu. Tabii ki yine aynı şekilde söylüyorum. Ticaret finansmanı dediğimiz işte, e, akreditiflerin de hem nakit akışının hem muhasebe kayıtlarının hem ödemelerinin de T R M tarafından kayıt edilmesi mümkün. Teminat mektupları olarak hem verilen hem de alınanlar belki bu yapı içerisinde değil ama bunların da hepsi, e, lehtarlarına kadar kime verildiği, hangi komisyon oranlarında olduğu ve nakit akışının hangi vadelerde hesaplandığı da yine sistemin bize sunduğu imkanlarda yer alıyor.
Hazine ve risk yönetimi modülü, menkul kıymet işlemlerinde farklı maliyet belirleme yöntemlerinin kullanılmasına nasıl imkan vermektedir?
Tüm menkul değerleri öncelikle hazine ve risk yönetimi içerisinde takip ederiz. Sistem bize bir portföy imkanı sunar. Bu portföy içerisinde bütün alımlarımızı kaydederiz. Bu alımların bir maliyeti söz konusu tabii ki. Her bir şirket sattığında karlı olmayı bekler. Ama burada çeşitli hesaplama araçları vardır karın, zararın hesaplanmasında. Sistem burada ağırlıklı ortalama maliyeti üzerinden gittiği gibi, yani tüm portföyündeki hisse senetlerinin ortalama maliyetini hesapladığı gibi İlk giren, ilk çıkar yöntemiyle de bir hesaplama yapıp kar ve zararı otomatik olarak bize sunabilir. Bunu da muhasebeye kadar kayıt atabilir.
Hazine ve risk yönetimi modülü ile emtia işlemlerinin takibi nasıl yapılır?
Parasal bir hareketten konuşuyoruz. Aslında sistemde petrol, gümüş, altın gibi emtialar da takip edilebiliyor. İlla fiziksel stoğunun girilmesine gerek olmadan yapılan tüm sözleşmelerde yaptığımız kredi hareketleri gibi, döviz alım satım gibi ya da diğer türev işlemleri gibi sisteme sözleşme olarak girilir. Burada dikkatinizi çekmek istediğim aslında sadece emtia sözleşmelerinin T R M ile ilişkili olmadığı. Bu sözleşmeler ilgili finansal değil sadece, fiziksel hareketler olduğunda da satın alma modülü ve satış dağıtım modülüyle de entegre çalışıyor. Fiyatların girilerek, gerek entegrasyonla olabilir ya da manuel bir şekilde emtia fiyatlarını girebilirim. Değerlemelerini yapabiliyorum. Bu değerlemelerle birlikte yine aynı şekilde işlemdeki nakit akışını oluşturabiliyorum. Bu nakit akışının muhasebeye kaydını da yine sistemde yapabiliyorum. Bu da aslında emtiaların en başından itibaren vadesini, işte emtia cinsinin ne olduğu, ne zaman sonlanacağı, buradaki faiz değişkenleriyle beraber sistemde uçtan uca izleyebiliyorum. Yine Fiori analitikleriyle de beraber T R M'in finans kullanıcılarına, yetkililerine, yönetimine güzel bir şekilde raporlanmasını, tüm pozisyonları görebilmesini de sistem tarafından sağlandığını görüyoruz.
Çok teşekkür ederiz Ebru.